Maraşlı Celal ölecek mi? Necati, Maraşlı'yı bıçakladıktan sonra nabzını kontrol edip ölmediğini anlayınca son darbeyi kalbine vurmak istemişti. Tam da bu esnada polis sireni duyuldu ve Necati, Celal'in kalbinden bıçaklamaktan vazgeçti. Son anda duyulan polis sireniyle birlikte muhtemelen olay yerine gelen polisler, Maraşlı'yı bulacak ve böylece Maraşlı ölmeyecek. Ancak Maraşlı Celal'in ölüp ölmeyeceği yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir tarihinde yayımlanacak olan on beşinci yeni bölümle birlikte netlik kazanacak. Savaş ve Necati'nin işbirliğiyle uyuşturucu sevkiyatı işine bulaşan Türel ailesi köşeye sıkıştı. Aziz, tüm aileyi İsviçre'ye kaçırarak yeni bir sayfa açmak isterken, Necati kendi ailesini ihbar ederek oyunu bozdu. Maraşlı ve Mahur'un romantik akşamı sosyal medyaya damga vurdu. Maraşlı'yı geride bırakmak istemeyen Mahur, Maraşlı ile son kez baş başa bir akşam geçirdi. İkilinin aşk dolu sahnelerinin beğeni topladığı bölüm sosyal medyada da gündem oldu. Maraşlı'yı geride bırakmak istemeyen Mahur, Maraşlı ile son kez baş başa bir akşam geçirdi. İkilinin aşk dolu sahnelerinin beğeni topladığı bölüm sosyal medyada da gündem oldu. Mahur'un bıraktığı mektubu okuyan Maraşlı, onunla konuşabilmek için evine gitti ve izleyenlerin haftalardır merakla beklediği Maraşlı ve